Şimdi TRT'nin açılımı ne? Türkiye Radyo Televizyon Kurumu. Başında Türkiye var. Türk milli takımı başında Türkiye var. Senin göğsünde ay yıldız var. Nasıl, ne demek yani ben TRT'ye konuşmam diye? Konuşursun, yarın gelecek konuşacaksın. Mecbursun konuşmaya. Böyle şey olabilir mi? Yani Türk milli takımının hocası Türkiye Radyo Televizyon'da konuşamayacak, konuşmayacak ve tavır takınacak. Böyle şey olmaz. Yani bu kabul edilecek bir durum değil. Kime kızmışsın? Bir tarih hocası eleştiri yapmış. Veya ben eleştiri yapmışım. Veya İlker eleştiri yapmış. Veya Yusuf eleştiri yapmış. Atıyorum. Sen bana kızarak veya tarih hocasına kızarak kuruma karşı veya işte bunu yayınlayan yayıncı kuruluşa karşı, bunun başında başka bir şey yok ki. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu. Onun için öyle kalkıp tavır almak, tavırlı konuşmak. İşte iki maç kazandığınız zaman başka türlü konuşuyorsunuz. Bir maç kazandığınız zaman başka, başka türlü konuşuyorsunuz. Kaybettiğinizde farklı, kazandığınızda farklı.
Bir de hocam şöyle olabilir. Ben şunu hocam şöyle söyleyelim.
Olmaz o. Hayır olmaz. Olur mu öyle şey?
Şimdi çok baskı var. Bu mevkilerde eminim yani lider isimlerin ya da çok medyatik isimlerin üzerine Arda'nın da gördük. Çok üzgün belli. Ama hani şunu da kabul etmek lazım. Biz de kurum olarak yaptığımız yayınlarda halkın söylediklerini de aktarıyoruz. Halkın düşüncesini de aktarıyoruz. Yani bu aktarma rolünü iki yönde de yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi herhalde bizim için, bu gün boyunca yayın yapan tüm ekiplerimiz için, burada emek veren herkes için saygısızlık seviyesinde hiçbir şey olmadığına eminim. Umarım bu tavır kısa süreli bir tavır olur. Yarın öbür gün yine aynı ciddiyette, aynı profesyonellikte her şeyi aktarmaya devam ederiz.
Olur o ya. İnşallah düzelecektir ya. Yani hoca da kırılmış demek ki.
Öyle emin ediyorum. Yani temennim o yönde benim.
Aynen ben de aynı düşünüyorum.
Yusuf, hangi baskıdan bahsediyorsun? Yani bir tane tarih profesörünün yaptığı söyleşi üzerinde baskı bizim bunlara tahammül edebilme gücümüzü de gösterir. Yani o deneyim, o birikim var. 20 yıldır milli takımdayız. Yani o baskıyı bir tane tarih öğretmeniyle beraber, profesörüyle beraber eğer üzerinde hissediyorsan bu da yanlış.
Hocam herhalde hocam Fatih Hoca herhalde ilk iki maçta kötü oynadığımızı söylediğimize, ilk iki maçta verimsiz olduğumuza, çok fazla mücadele etmediğimize kızmamıştır herhalde.
Yani bir kişiye buna dayanamıyorsak olmadı yani. Hayır, kendi de kabul ediyor zaten.
Yani ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Ya nasıl kızacak? Kızmak denen bir şey, kızmak
Ona kızılacak bir şey yok.
Değil mi yani ben?
Yok canım ya.
denen bir şey ya. Hayır bir dakika, kızmak denen diye bir şey var mı?
Kendisi de söyledi canım.
Ya Fatih Hoca kızarmış. Fatih Hoca kızamaz abi. Nasıl kızar? Kime kızar? Fatih Hoca ancak eleştirilere cevap verir. Eleştiriyorsa der ki arkadaşlar böyle. Yani kızmak ne demek kızmak yani?